Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sizlere çok gizemli bir kitaptan bahsedeceğim. İçinde bütün hastalıklarınıza şifa bulduğunuz bir kaynak olacak. Çocuklarınızın hırçınlıklarına, öfkelerine karşı nasıl çözüm önerileri var? Bunları okuduğunuzda hayretler içerisinde kalacaksınız. Maddi manevi bütün problemlerinize çözüm getirecek bu kitap. İçinde sağlıkla alakalı çok önemli bilgiler ihtiva ediyor. Böyle bir söylemi duyduğunuzda nasıl da dikkatinizi çekiyor? Hemen o yöne doğru ilginizi çekip kulak kabartıyorsunuz değil mi? Ne kadar da merak ediyorsunuz. Acaba hangi kitap, yazarı kim, müellifi kim diye düşünüyorsunuz. Bunu söyleyen kişiye karşı, size bu kitabı ulaştıran kişiye karşı minnettar oluyorsunuz. Kitabı hemen temin etmeye çalışıyorsunuz. Alıp okumak istiyorsunuz. İçinde ne yazıyorsa uygulamaya çalışıyorsunuz. Çünkü çözüm arıyorsunuz. Peki bütün bu çözümlerin çok daha ötesinin, aslında maddi hastalıkların ötesinde tüm manevi hastalıklara karşı bir şifa kitabı olduğunu söylesem ve bugün Müslümanların okuduğunu söylediği ama anlamadığı ama hayatına geçirmediği bir kitap var desem, işte o Kur'an-ı Kerim ve Allahu Teala Sad suresi 67. ayeti kerimede bilin ki bu büyük bir haberdir diyor. Kur'an'ın büyük bir haber olduğunu söylüyor. Tarık suresi 14. ayeti kerimede bu Kur'an bir hezil değildir diyor. Bir şaka değildir. Ciddiye alınması gereken bir kitaptır. Boş, oyun ve eğlence olsun diye insanların sadece şarkı gibi okuması için gönderildiği, kalplerini sadece rahatlatması için dinlediği bir kitap da değildir. Hayata hükmetmek isteyen, insanlardan yaşanmasını istediği bir kitaptır Allahu Teala'nın. Hazreti Peygamber bizlerden ahiret gününde şikayetçi olacak. Kavmim Kur'an'ı terk etti diyor Furkan suresinde. Peki ne yapmak lazım? Bizlerin ne yapması lazım da bu çözüm önerilerini bulup hayatımıza geçirmemiz lazım? Tefsir dersi bu anlamda karşımıza çıkan çok önemli bir destek. Tefsir Kur'an-ı Kerim'in açıklanması anlamına geliyor. Ve bizim bugün hayatımıza geçirecek şekilde tefsir derslerine ihtiyacımız var. Sadece bilgi edinmek için değil, hayatımızı değiştirmek için bu derslere ihtiyacımız var. Eğer gerçekten Kur'an'ı anlamak istiyorsanız, Kur'an'ı hayatınıza geçirmek istiyorsanız, çözüm arıyorsanız, Gazze'deki anneleri ben de anlamak istiyorum. Nasıl bir iman ki bu iman çocuklarını defnederken böyle teslimiyet gösteriyor. Bunlar nasıl bu cennete inanıyor? Nasıl bu kadar cennetin gerçekten yakinen ya da hakkan görmüş gibi, hakkal yakin anlamında nasıl bu kadar hissediyorlar da çocuklarını rahat bir şekilde toprağa gömüyorlar? Bu nasıl bir iman? Bunu anlamak istiyor musunuz? Gelin inşallah Allah'ın yolunda hep beraber işleyeceğimiz tefsir derslerine sizleri davet ediyorum. Beraber tefsir dersleri işleyelim. Fatiha suresiyle beraber başlayacağım bu yolda sizleri de inşallah bekliyorum. Hep beraber Allah'ın ayetlerini anlamaya çalışalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.